Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evvela, biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem, yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz. Saniyen, bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda, bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz dersiniz. Aziz, dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek, insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz-ı manevisinin lemaatı olan ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi kerametini ve iman noktasında zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet ilahiyeden bekliyoruz. Evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var.
Evet. Şimdi <clears throat> bak işin başında ne diyor? Evvela. Bak. Ahir zaman <clears throat> tsunami gibi. Önüne katanı alıp götürüyor. Eğer iman giderse her şey biter. Hayatın kayyum değeri iman. O rasih ve sağlam olursa <clears throat> o imanın üzerine ibadet inşa olunur. İmanın üzerine kemalat gelir, ilim gelir, fazilet gelir ve hakeza. Demek evvelan ve bizzat bu ahir zamanın dehşet ve şiddeti içerisinde en mühim mesele imanı taklitten tahkike çıkartmaktır.
Asır dehşeti bakın, savuruyor, alıp ve götürüyor ya. Demek imana tahşidat yapmak en ciddi görev ve sorumluluğumuzdur. <clears throat> Dolayısıyla buradan ne çıkıyor? Demek ki hayatın en birinci dersi imandır. En ehemmiyetli dersi imandır. En elzem, asla vazgeçilmeyen dersi iman hakikatlarında derinleşmek ve vukufiyete çıkmaktır. Bakın Üstad Hazretleri, ben bazen ifade ediyorum. <clears throat> Aşağı yukarı 6000 küsur sayfa, nereden baksak bunun %60'ı iman hakikatları. Evirmiş Allah demiş, çevirmiş Allah demiş ya. Allah'ın varlığı, Allah'ın rububiyeti, Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla tanımak, şan-ı uluhiyetin azameti, saltanat-ı rububiyetin kainattaki tecellisini esma diliyle okumak. Bak, marifetullah'ta küheylan olmak. İşte <clears throat> yani muhakkikler imanı şeye teşbih etmişler yani. Işık. Zifiri karanlıkta tamam mum etrafını aydınlatır ama mumun ışığında rusuhiyet yoktur yani. Bir rüzgar eser gider yani. Avrupa'dan bir felsefi rüzgar eser, imanı söndürür mü? Söndürür yani. İşte elektrik. Onu da sigorta atar. Üstad <clears throat> şeyler hakkında değil mi? Sahabeler hakkında diyor. Sahabelerin imanı, bir kısım sahabelerin imanı güneş gibi. Hadi güneşi söndür. Hadi. Yani. Cenab-ı Hak imanımızı kamil, mükemmel ve ekmel kılsın. İşte şu Risale-i Nur'un ders halkası, marifet sofrası imanın rüsuhiyetine kuvvet veriyor. Bu hakikatleri dinleye dinleye şu hakikatler aklımızda, kalbimizde, ruhumuzda perçinleşiyor ve kuvvet kazanıyor. Her bir derste değil mi? <clears throat> Kazandığımız bir hakikat manevi hayatımızın tekmiline kuvvet vermiş oluyor. Bu bir kanun. Yani mesela bir kayısı ağacını fidesini dikersin, bir hafta sonra söküp çıkartabilirsin. Ama 2 sene, 3 sene geçmiş. O kayısı ağacının kökleri toprağın derinliklerine girmiş. Öyle bir noktaya gelmiş ki artık 100 kişi gelse o ağacı ne yapamaz? Söküp yerinden çıkartamaz. İşte <clears throat> bu hakikate mebni, bakın, imana hizmet, Kur'an'ın getirdiği hakikatler içerisinde en büyük hakikat Allah'ın varlığıdır. Tek bir Allah'ın vahdaniyetidir.
Kur'an'ın en büyük hakikati imandır, tevhiddir. Demek imana hizmet de hizmetlerin en kıymetlisi, en hayatisi, en lüzumlusudur. İşte bu lüzuma mebni, bakın ne diyor? Mekke'de olsam oku.
Buraya gelmek lazımdı.
Başta oku. Başla.
Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam buraya gelmek lazımdı.
Niye? Neden?
Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var.
Ya bak. Ya. Ya bak. Yani bu memlekette yani dini ve mukaddesatı kurutmak, ifna etmek için Üstad diyor 20, belki 200 tane menfi cereyan çalışıyor.
O zaman.
Da. Dini ve mukaddesattan bu milleti sökmek. Dehşetli darbeler, ahir zamanın dehşetli darbeler içerisinde. Niye Türkiye? Çünkü alem İslam'ın bugün tek ümidi Türkiye'dir. Bak. Bak. Türkiye ayağa kalkarsa alem İslam ayağa kalkar. Türkiye giderse her şey perişan ve berbat olur yani. İnşallah biz rahmeti ilahiden de ümit ediyoruz ki bu Anadolu halkı, bu millet dininden vazgeçmedi, vazgeçmiyor. Bütün ihanetlere, sıkıntılara, değil mi ya, hainliklere rağmen bu millet dinine sahip çıktı ve çıkıyor. İnşallah Osmanlı'dan daha muhteşem olarak ayağa kalkacağız. Allah'ın avni inayetiyle.
İnşallah ya.
Bunun da motoru, manevi muharriki Risale-i Nur hizmetidir. İman hakikatlarının tamimidir, tebliğidir. İnşallah biz bu iman hakikatlarını ihlasla, saffet ve samimiyetle şu ders halkasını, şu marifet sofrasını büyütürsek Cenab-ı Hak o geniş daireleri de Allah'ın izniyle Kur'an'a, imana istihdam ettirir. Şimdi burada tabi bakın bir de oku.
Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam buraya gelmek lazımdı.
Lazımdı diyor bak. Evet.
Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara,
Bak şimdi burada, şimdi bak burada işin önemini vurguluyor bak. Binler ruhum olsa. Bu bir. Devam et.
binler hastalıklara müptela olsam.
Bak bir hastalık değil. İki tane hastalık değil. Sonra bir gün rahatsızmış, hasta yatıyormuş. Usta demiş, kardeşim bende birinin ilacına tam zıt 7-8 tane hastalık var. Eğer o hastalıklardan birisi sana isabet etseydi sen yataktan kalkmazdın.
Allahu Ekber.
Bak. Emir alakasında bir cümle var. Bak bir dava adamın dünyasında en ciddi problemlerden birisi de nedir? Hastalık damarı.
Hastalık damarı o müminin fedakarlığını, hamiyetini, gayretini engelliyor. Tabi nefis de hoşuna gidiyor. Ya hastasın, ayağın tutmuyor, elin titriyor, gözün de görmüyor. Otur, oturduğun yerde ne işin var? Şimdi cümleye bakın. Bak. Binler oku. Binler.
Hastalıklara müptela olsam.
Dur başa, başa. Binler ruhum. Dur.
Çünkü en ziyade burada ihtiyaç. Binler ruhum olsa,
Ha, binler ruhum olsa, bir ruh değil. Bak, binler ruhum olsa bir.
binler.
Evet.
Binler hastalıklara müptela olsam
Binler hastalıklara müptela olsam iki. Evet.
ve zahmetler çeksem,
Zahmetler çeksem, yine o zahmet neye bağlanıyor? Mantıkla binlerce zahmet çeksem, evet.
yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz.
Bu milletin imanına, saadetine vermişiz. Kime bakıyor? Sen de bana bakıyor. Mehmet, aklını başına al.
Öyle değil mi? Ya, hakikaten.
Bak. Bak. Sen de bana, hepimize bakıyor bak. Karar verdim ve vermişiz bak.
Vermişiz.
Bak. Hulusi abi, Allah garkı rahmet eylesin. Son zamanlarda tekerlekli arabayla derse geliyordu ya. Bak. Soruyorlardı, abi kaç yaşındasın? 3.30. 3.30. <laughs> Bak. 3.30. Hulusi abinin ikindi dersleri meşhurdu. Bak. Yazın da bahçede ders yapıyordu. Bahçe sizden, bohça bizden derdi. Bohça bizden, bahçe sizden. İkindi dersleri meşhur. Kışında bak, bila istisna her derste, yani Elazığ'dan çıkmış, uzaklaşmış, o ayrı, başka yere gitmiş. Her gün ikindi dersinde derse geliyor. 1,5-2 saat o böyle ya, böyle teyakkuz ve dikkatle dersi dinliyordu ya. Bak, son 2 gün hariç her gün derste. Son 2 gün hastalığı o hariç her gün derste, ikindi dersinde. Ya. Zaman zaman anlatıyorum, bir abi, Hulusi abi, abi demiş. 5 tane gerekçesi var. 5 gerekçeyi saymış. Bu gerekçeleri bunu anlatacağım. Bu gerekçelere mebni, acaba ben evimin odasının bir tarafını medrese gibi yapsam, Kur'an-ı Kerim var, Risale-i Nur var, Cevşen var, cübbem, sarığım, burada namazımı kılsam, haftada bir veya 15 günde de bir derse gelsem olur mu diye Hulusi abiden fetva istiyor. Bak, gerekçeleri birincisi diyor, abi ihtiyarlık, yaşlılık.
Yani yaşlandım mı ayaklar vücudu ne yapamıyor? Çekemiyor. Bu bir. Yorgunluk. Yaşlılıktan ve hastalıktan gelen yorgunluk. İki. Benim ev medrese uzak. Üç, hususi arabam yok. Dört, bizim memleket kar, fırtına, bora tipi. Beşinci mesele, bir trafik kazası geçirttim. Ayaklarımda yürürken sıkıntı var. Bak 5 gerekçe. Acaba haftada bir, 15 günde bir derse gelsem olmaz mı diye fetva istiyor. Hulusi böyle parmağını uzatıyor. Şu parmağını kardeşim, şu parmağını kımıldatacak kadar sende güç ve enerji varsa sakın dersi ihmal etme. Ya. Cenab-ı Hak bu manada son nefese kadar bizim şevkimizi, hamiyetimizi, gayretimizi arttırsın. Bak, bu milletin manevi, bak ümmeti Muhammed'i demiyor mu? Sahili selamete çıkartan gemide çalışan hademeleriz bakınız. Bak, semadan başka mahluk, melekler inmeyecek, yerden de başka mahluk çıkmayacak. Bu görev bizim omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Son nefese kadar gideceğiz inşallah. Ya. Trabzon'da Muhsin abimiz vardı. Eskiler bilir. Matbaacı. Yok, saf ve vel abilerimizden biri. Hatta küçük matbaasında küçük lügatçe basmıştı falan. Salonları falan basmıştı. Çok halis, o saf ve vel abilerimizin çok değerli hususiyetleri var. Allah bizleri de onlar gibi yapsın. Bakın. <clears throat> Şimdi bir zaman zaman üniversitede okuduğumuz zamanlar ve bitirdiğimiz zamanlar Trabzon'a gidiyorduk. 69-70 bu anlattım. 70'li zamanlar, 70. Kaç sene olmuş? 50 sene olmuş ya. Allah Allah. <laughs> 70 yıllar. Bu abimizi apartmanın kapısında yakaladım. Kardeşinin evi var 5. katta. Merdiven asansörde yok. Tamam. Kalp hastası, rahatsız. Tamam. Kapıda yaklaşık, nasılsın abi? Dedi ki Şener kardeş dedi, ip gerildi. Koptu, ha kopacak. Yani hasta ya. Yani işte nefes alıyorum, acaba nefes verirken gelecek mi, gidecek mi? Öyle. İp dedi, koptu ve kopacak falan. <laughs> Ben de dedim ki abi ip koparsa medresede kopsun. İp koparsa medresede kopsun. Bak ya.
Medresede kopsun. Neyse dedi sen yukarı çık. Ben de yavaş yavaş çıkayım falan. Bak böyle. O hastalığıyla beraber bak derslere devam ediyordu. Aradan bir müddet geçti. Yani şimdi yalan olmasın. Bir iki ay mıdır geçmiş gün yani 40 sene önceki şey. Bak öyle. Namaz kılarken evde tam secdeye gitmiş. Namaz kılarken secdede ruhunu teslim etmiş. Ya. Hanımı gelmiş bakmış ya hiç secdeden kalkmıyor. <laughs> Yanına yaklaşmış. Vefat etmiş. Allah garkı rahmet eylesin bak. Ya. Yani bunu niye anlattım? İşte Hazreti Ömer Peygamberimiz böyle Münker ve Nekir'in gözleri çakır, insanın üzerine geldiği zaman insanın nefesini kesiyor diye konuşunca Hazreti Ömer, ya Resulallah onlar insanın böyle üzerine şiddetle hiddetle geldiği zaman insanın iradesi elinden alınıyor mu diye sordu. Peygamberimiz alınmıyor. O zaman böyle yumruğunu sıktı, ben o zaman onlara gösteririm dedi. Şimdi tabi Münker Nakir Hazreti Ömer'e soru sorunca Hazreti Ali ehli keşf olduğu için Hazreti Ali de izlemiş falan. Melekler soruyor, men Rabbüke? Hazreti Ömer çok sert bir şekilde, siz nereden geliyorsunuz? Melekler <laughs> biz alemin bakadan geliyoruz. Ben nereden geliyorum ya? Belde-i Muhammediye'den. Ya. Sakın terk edepten kuyu mahvi hudadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Siz ezelden geliyorsunuz da Allah'ı biliyorsunuz. Ben makam Mustafa'dan geliyorum, ben Allah'ı bilmiyor muyum? Bak, bak Resulullah'ın beldesinden gelmek. Bak ne kadar güzel. İşte abi dedim ki bak ip koparsa <laughs> ya medresede kopsun. Yarın Ruz-u Mahşer'de işte ya Rabbi ahir zamanın şu Kur'an dersinde, şu hakikatin mütalaa müzakeresindeyken ölüm meleği geldi aldı. Safa geldi, hoş geldi. Allah'a teslim ve tevekkül. Bak, ha. Onun için bak ha, biz diyor bak orayı oku. Şu cümlede azim bir mesaj var. Binler oku.
Binler ruhum olsa,
Binler ruhum olsa. Bak bu binler ruhum neyi gösteriyor? Fedakarlık katsayısı. Bir ruh değil ya. Binler ruhum olsa. Bir değil. Binler ruhum olsa bir.
binler hastalıklara müptela olsam,
Artı. Binler hastalıklara müptela olsam iki.
zahmetler çeksem,
Binler aynı kelamın siyak ve sübeka ona da bakıyor. Binler zahmet çeksem üç.
yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim vermişiz.
Yine Kur'an'dan aldığım derste bak. Kur'an'dan aldığım karar verdim ve vermişiz kime bakıyor?
Nur haberine bakıyor. Bak vermişiz diyor. Üstad bizim namımıza vermişiz diyor yani. Demek üstadın bu şeyine mebni son nefese kadar Allah ayağımızı kaydırmasın.
Amin.
Ha, hizmete yaşa. Ölürsen <laughs> ne dese de böyle ya. Elhamdülillah bak bu mana. Allah ayağımızı kaydırmasın. Allah rehavet ve tembellikten de bizi muhafaza etsin. Onun için Üstad diyor ki hastalık damarı diyor. Bak en zayıf bir damar. Nefis hemen doktoru dinler. O perhizdir, şöyledir, böyledir. İşte meyli rahat var. Meyli istirahat var. Ya evden de baskı olur. Ya sen hastasın. Bak ayağın doğru dürüst atmıyor. Elin doğru dürüst çalışmıyor. Gözlerin de iyi görmüyor. Ellerini titremiyor, titriyor. Sen ne işin var? Ya bizim işimiz burada. Kur'an'ın emriyle bak Mekke'de olsam, bak Mekke'de Peygamberimiz Aleyhisselam hadis-i şerif var. Sizden diyor takat getirenler Medine'de yaşasın ve Medine'de ölsün. Bu hadis. Sizden takat getirenler Medine'de yaşasın, Medine'de ölsün. Şimdi bakın Mekke ve Medine'nin ayrı bir özelliği var. Şimdi Mekke'de kılınan namaz ile burada kılınan namaz bir mi? Değil mi? Ya, kaç bin kat?
Bin miydi?
Ya, 100.000 kat Mekke, 1000 kat Medine. 10.000 kat mı? 1000 kat. Ben öyle hatırlıyorum. Neyse. 100.000 kat Mekke, 1000 kat Medine. Bak Medine Resulullah'ın mescidi. Orada öldüğün zaman Peygamberimizin şefaat kucağına düşüyorsun. Kabir azabı kalkıyor bak.
Allahu Ekber.
Ya bak Medine'de ölmek ne demek? Ekser şeyler Müslümanlar ahir ömründe Medine'de yaşamışlar. Medine'de ölmüşler. Ama bakın sahabenin kısmı küllüsü Medine'nin dışına çıkmış. Tebliğ. Tebliğ. Ustada sormuşlar. Ustadım sahabelerden Amerika'ya geçen var mı? Ustad demiş ki Alaska Boğazı var ya, Sibirya'nın ucunda, Kanada'ya doğru o köşedeki Alaska Boğazı'ndan yalan olmasın 11 veya 13 tane sahabe Amerika'ya geçmiş. Bak. Hicretin 18. senesi Erzurum'da Araplar Düzü. Bak 13 tane sahabe Erzurum'a gelmiş. Bak. Hicretin 18. yılında Erzurum kılıçsız Müslüman olmuş. Peygamberimizin halası yaşlı. Ya kalkmış. Kadın ya. Ta Kıbrıs'a ya. Kıbrıs'ta şey var. Mezarı var, kabri var. Kıbrıs'a gitmiş ya. Kıbrıs'a. Ya kadın yaşlı. İşte Sultan Eyüp Hazretleri ya. 90 yaşında. Bak. Atın ve devenin üzerinde ben düşersem beni bağlayın. Bakın şimdi sahabedeki tebliğ ve dava ruhuna bakın ya. Şimdi bir adamın altında Mercedes taksi var. Değil mi? 3 saat yürüdükten sonra çek şu şeye. <laughs> Şu dinleme tesisine bir kahve içelim. Şurada bir yemek yiyelim. 4 saat. Ya Medine'den kalkmışlar. Deve üstünde, at üstünde Medine'den İstanbul'a kadar. Yollarda kaç tane şey var? Dinlenme yeri var. Allah Allah. Ya. Ya. 90 yaşında. Şimdi bakın sahabedeki tebliğ ruhuna ya. Aşk İslamiyet'e bakın ya. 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 Niye? Peygamberimiz diyor ki işte İstanbul'u fethedilen içerisinde Allah'ın salih bir kulu var. Ben o olayım. İşte o kendisi. Kalkmış oradan Allah Allah. Ta İstanbul'a kadar. Bu ruh yani. İşte yani bu tebliğ ruhu, dava ruhunun içerisindeki bu tebliğ ruhunu canlı tutmak lazım. Cenab-ı Hak hepimizi rehavetten, lakaytlıktan, tembellikten muhafaza etsin. Binler ruhum olsa oku.
Abi bir de bizim eski abilerden ben iki kişi de ben hatırlıyorum. Bizim Mehmet Küçük Ağa vardı. O Isparta'da arkadaşlar anlattılar. Namaz dershanede diyor, namaz kılarken diyor, kalp tuttu diyor. Hemen hastaneye yetiştirmişler. O da vefat etmiş. Bir onu mesela ben hatıra olsun diye, dua olsun diye söylüyorum. Bir de bana Risale tanıtan Necdet Balta vardı. O da dershanede ruhunu teslim etmiş Necdet, eski abilerden yani.
Evet. Küçük abi ben de tanıyorum. Allah rahmet eylesin. Bak Anadolu'da nedir de bir medrese açılmışsa Allah rahmet eylesin. Küçük abi oradaydı ya.
Orada hizmeti vardır, Allah razı olsun.
He. Hem böyle şey parasını da verir, orada kalır. Cemaatle münasebet kurar, oradan oraya, oradan oraya. Çok muhrik de Kur'an okurdu. Allah garkı rahmet eylesin. Bak ya. Şimdi bakın <clears throat> bir abimiz vardı yaşlı. Ben onu görmedim. O da işte Erzurum'a gelmiş. Şeye gitmiş, Adıyaman'a gelmiş. Koku satıyor. Koku. Üstad onu şarka göndermiş. Tabi o zaman sıkı şey var ya, denetim. Koku satıyor. Şimdi Adıyaman'da camiye girmiş. Koku şey var ya, çantası elinde. Neyse <laughs> namaz kılmış. Namazdan sonra tesbihat. Tesbihatı uzun uzun yapıyor. Allah rahmet eylesin bizim şey Adıyaman'daki Hacı Mahmut abi.
Ha? Ya bakmış bu adam koku satıyor. Koku satan namazdan sonra hemen dışarıya çıkar, <laughs> kokuyu satar.
Cuma camide.
<laughs> Cemaat boşaldı gitti bu kokusuyla beraber. Ben yaklaşmıştım, sen kimsin falan. O abimize sormuş. Allah. O demiş ben koku satıyorum. Ya demiş koku satan burada olur mu? <laughs> Sen söyle sen kimsin falan. Bak o Hacı Mehmet abiye Risale-i Nur'u tanıttırmış. Ya bak. O Erzurum'a gelmiş. O Şercil abi falan o eski abilerle münasebeti olmuş. Bak o. Bak git kardeşim koku Risale-i Nur hizmeti için gönderiyor. Koku için şey kamuflajı.
Vesile.
Yani böyle. Yani o safha evvel abiler. Bak biz bundan 4-5 ay önce şeye gittik. <clears throat> Kütahya'ya gittik. Şerafettin abi Allah uzun ömürler versin. Biraz daha şey otururken namaz kılıyor. Eski gücünü kaybetmiş yaşlı. Şimdi bak Şerafettin abi bir beldeye gitmiş tebliğ için. Ya kime bunları anlatayım falan. Kimseyi de görememiş. Bakmış karşıda bir adam şey ayakkabı tamircisi. Karşıda oturuyor ayakkabı tamircisi. Hemen ayakkabısını çıkartmış böyle cırr <laughs> ikiye yırtmış. Götürmüş. Bu ayakkabıyı tamir et. Adam 2 saat sonra anlatmış. Bak yani bu ruh. Ya bak. <laughs> Ayakkabısını yırtıyor.
Ya.
<laughs> Gidiyor ona. Allah Allah ya bak. Şimdi Allah bize rehavet vermesin diye. Bakıyorsun bir kardeşimiz ya 2 senedir 3 senedir medresede kalıyor.
Amin.
Yanındakine, sağındakine Allah razı bir kelime söylememiş. Bir şey konuşmamış. Konuşmanız hiç olmazsa aç bir Risale-i Nur ver. Onu da vermemiş. Onu da vermese tut derse getir. Onu da getirmemiş. Yani o Allah bu dava aşkımızı, ruhumuzu ziyadeleştirsin. Bak şu cümle bakın hiçbir zaman unutmamamız lazım gelen cümledir. Bak Mekke'de olsam. Bak sahabeye bakın ya, bak sahabeler ya.
Buraya gelmek lazımdı.
Ya kısmı küllüsü Mekke'nin dışında. Medine'nin dışında vefat etmiş. Bak Mekke'de olsam oku.
Mekke'de olsam buraya gelmek lazımdı.
Lazımdı.
Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem, yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya konağından aldığım dersle karar verdim ve vermişiz.
Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam, çeksem, Kur'an'dan aldığım derse bak. Evet, evet. Bak Kur'an-ı Kerim'de bakın, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bak cihata giden
Onun iki parça.
Mücahitlerin ayet atlarının ayağından çıkan kıvılcıma Allah kasem yemin ediyor.
Ya.
Bak, cihata giden mücahitlerin atlarının ayağından çıkan kıvılcımları Allah kasem yemin ediyor. Şimdi her asrın bir mizacı yok mu? Bugün de okuduk ya, her asrın bir neyi var?
Her zaman bir hüküm var.
Her zaman hükmü var diyor. Ha, her zaman bir hükmü var. Şimdi bu asırda şey ne? At ne? Araba. Demek arabanın tekerini hizmet namına döndürdüğün zaman o tekerden çıkan tozlar o asr-ı saadetteki cihata giden askerin ayaklarının, atlarının ayağından çıkan kıvılcımlara şeydir.
Ya.
Mutabık ve denktir yani. Bak, bak Allah için yani bak ya. Bu dünya bir daha gelecek değiliz ya. Evet. Elimizden geldiği kadar bu dinin ilası, ibkası için çalışmak lazım bak. Ya bak. Ya, ha, ya. Geriye dönüş yok yani. Bak, öldükten sonra bitti. Yani hizmet de burada, marifet de burada, fedakarlık da burada, gayret de burada, tebliğ, ruh ve hamiyeti, aşk-ı İslamiyet'e medar, cehd de burada. Allah gayretimizi, cehdimizi ziyadeleştirsin.
Amin.
Son nefese kadar bizi götürsün, ayağımızı kaydırmasın. El Fatiha.
Allahümme.